Kaç kaç. Daha nereye kaçacağım?
Kaçmaktan değil, İşlerin yoğunluğundan denkleşemedik işte.
Kaç yılın dostuyuz şurada Zeliha. Oğlum Umut'u istemeye gelin dediler dediğinde sevinçten bir göbek atmadığım kaldı. Rabbim gelinimi de dünürümü de gönlüme göre verdi dedim. Dünürlüğü bırak dostluktan olduk. E kızı verdik dediniz. Oğlana sabret oldu bu iş dediniz. Bin borca girdi eşyayı denkleyeceğim diye.
Fatma, ben sana acele etmeyelim demedim mi?
E biz vazgeçelim dedikçe söz ağızdan çıktı diye yaldır yaldır yüreklendirmedi mi o Musa? Oğlum zaten Umut'un gözüne bakıyor. Sabrı mı var beklemeye? Arkadaşlarının alay konusu oldu. Sözlüsüne bir geçmiş olsuna gelemiyor. Benim farkım mı var? Soruyorlar. Kem küm. Diyecek lafım yok millete. Bir şey bilmiyorum ki diyeyim. Söylenenlerin hangisi eğri, hangisi doğru? Bunca yıl bir başıma oğlan büyüttüm. Böyle madara olmadım. Artık neyse deyin de biz de yerimizi yurdumuzu bilelim.
Ne diyeyim? Ne desen haklısın. Umut'la konuşmadan vermiş o sözleri Musa. İkna ederim demiş, zorlarım demiş. Zorla olmuyor işte. Ben de konuştum. Ben de ısrar ettim. Ben istemez miyim Yahya damadım olsun? Benim isteğim ne olsa? Bunları konuşurken bile utanıyorum. Özür dilerim.
Bir şey lazım mı? Anne, bir şey lazım mı?
Ha yok oğlum, geç otur.
Konuştun mu Zeliha teyzeyle? Ne diyor? Ne zaman görmeye gidiyoruz Umut'u?
Yemeğini ye de konuşuruz.
Anne!
Aman canım. Umut, Umut, Umut. Boncuk yok ya bu kızın oğlum. Babası ayyaş, abisi serseri. Her şerde bir hayır vardır derler, boşuna demiyorlar. Bırak gözünü seveyim peşinden koşmayı. Asıl onun senin peşinden koşması lazım. O aileyle nereden bulacak senin gibisini? Sana kıymet vermeyene kıymet verme oğlum. Verme. Elini sallasan ellisi. Tabağına dokunmadın bile, nereye?
Ellerim kurudu deterjandan. Bana da versene şu kremden.
Odada. Git al.
Su verin bana.
Ali nerede?
Odamızı istila etti, çıkmıyor. Ali Bey tavır yapacak diye odamızdan olduk baba. Televizyonun sesini biraz açsana baba. Bu akşam elemeler vardı. Selda, ayaktayken açıversene.
Oturdum. Sen bak.
Baksana.
Baksanıza lan kapıya.
Ne domuzsun ya.
Musa'ya ne zamandır adam gibi konuşalım diyor. Kıvırıp kaçıp duruyor. Başından beri Umut'la ben konuşayım dedim. Gerek yok. Bu iş halloldu. Benim lafım yetmiyor mu? Kızımızı istemiyor musun? Ne ekmek ediyorsun diye efelendi Musa. Geldik istedik. Olur verdiniz. Söz dediniz. Şimdi siz niye ekmek ediyorsunuz? Umut hayır deyince ne oluyor dedim. Yine geldim. Kolay değil bu işler. Boşuna heveslendirmeyin beni dedim. Zaman tanıyalım. Umut beni tanısın. Acelem yok dedim. Fazla söze ne gerek var? Söz bizim sözümüz. Bizde kız kısmı öyle gezip dolaşmaz. Bizde bu kararlar kıza bırakılmaz. Sen hazırlıklarına hemen başla. Bu işi uzatmayalım. Dediniz mi demediniz mi?
Dedik, dedik de...
D'si yok bu işin artık abi. Çocuk oyuncağı mı bu? Biz nişan hazırlığı başlattık. Uzaktaki akrabalara haber verdik. Ne değişti bana söyleyeceksiniz. Ne kusurumuz oldu da kapıdan kovulan it muamelesi gördük. Ha Zeliha teyze, ne kusurumuz oldu?
Bir dakika delikanlı şimdi.
Umut'la konuşacağım ben. Burayı onunla yüz yüze konuşmaya geldim.
Tamam bir sakin ol delikanlı, sakin ol. Gel dışarıda biz seninle bir erkek erkeğe konuşalım önce. Gel bakalım. Gel bakalım delikanlı, gel şöyle ya, geç bir sakin ol ya, bir sakin ol. Bak tamam oğlum mahcubuz. Tamam haklısın, bağırdın çağırdın da bir şey dediğimiz de yok. Ama her şey nasibe bakar. Siz birbirinizin kısmeti değil misiniz yani?
Niye benim gururumla oynadınız? Büyük büyük konuşuyordunuz, ne oldu? Ne oldu ya, ne oldu?
Elini kör oldu. Kız istemiyor işte, ne yapalım, keselim mi?
Kime tükürüyorsun lan sen?
Tamam lan tamam. Sen tükürene değil, tükürtene bak. Geç bakayım içeri hadi geç. Yürü. Geç lan şöyle otur. Sen daha surat yap bana. Kızının bizi düşürdüğü hali görebiliyorsun değil mi? Adam evi başımıza yıksa söyleyecek bir tane lafımız yok. O çocuk değil. Asıl biz madara olduk, biz. Bu evde iki genç kız, iki delikanlı daha var. Onları düşürdüğü hali görebiliyor musun?
Rezil etti bizi dünyaya. Sen daha onun arkasında dur.
Yavrum bulaşma yavrum.
Anne Allah aşkına bırak ya, Allah aşkına bırak ya. Duymuyor musun ya? Bırak gideyim. Ya kumarbaz, ayyaş, karısının parasını yiyen adamın saygın ismini ben mi iki paralık ettim ha? Ali ile senden başka kimseye hesap verecek değilim ben. Ya o kim ki ya? O ne ki ya bana ahlaksız diyebiliyor? Benim onun önünde başım eğilmez.
Tamam, tamam yavrum, tamam kızım. Tamam bak dikişlerine bir şey olacak. Bir nefes al, bir dinlen. İyileşince gideceğiz zaten.
İyiyim anne ben ya. Ev bulmayı da beklemeyeceğim. Çünkü beklersem ya ben katil olacağım ya da o. Hale'yi arayacağım yarın, bir süre onda kalırız.
Ali bizimle konuşmuyor bile.
Anne Ali için elimden geleni yaptım ben. 15 yaşında ya, çocuk değil ki. Bazı şeyleri göremiyorsa ben ne yapayım?
Yavrum en deli çağında. Bir yandan kızlar dolduruyor, bir yandan Musa dolduruyor. Bunca emekten sonra Musa'nın gölgesinde mi bırakacağız?
Tamam. Konuşacağım ben onunla. Ali için savaşmaya devam edeceğim. Ama bu cehennemde kalarak değil anne.
Nerede lan senin delikanlılığın?
Kapattık abi.
Senin sözün nereden çıkıyor lan?
Bırak bırak gelsin.
Madara ettin lan beni cümle aleme.
Umut'a da madara ettin. Senin gelmişine geçmişine...
Lan!
Abi tamam, adam sarhoş, ciddiye alma.
Geç geç. Bak güzel kardeşim. Bak akıllı kardeşim. Mahcubuz dedik ama. Yakışıklı kardeşim.
Kardeşini...
Yeter lan! Ağzımızı zaten bir şey demedik. Lan kaç kere özür dileyeceğim lan ben senden? Ha? Ben senden kaç kere özür dileyeceğim lan? Kaç kere özür dileyeceğim? Ben adam değilsem sen adam ol. Seni istemeyeni sen hiç isteme. Ulan kendini de rezil ettin, bizi de kepaze ettin. Ben mi söyledim lan sana? Aile arasındaki bir sözdü bu. Ben mi söyledim herkese yay diye? Hıyar! Ulan bana bak. Bir daha benim ya da ailemin karşısına çıkarsan seni doğduğunda pişman ederim. Anladın mı lan? Yürü git! Hasret!